Merhaba akrep ve yükselen akrep burçları. Fırsatlarla dolu bir aya giriyoruz. Özellikle sizin için çok önemli, çok güzel. Çünkü Jüpiter burcunuzda geriliyor. Öncelikle bu aydan itibaren birçoğumuz için yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir döngü başlıyor. Çünkü Uranüs 15 Mayıs'ta Boğa burcuna geçiyor. Karşıt burcunuz Boğa burcunda seyahat edecek. Önümüzdeki 7 yıl boyunca dolayısıyla bu durum sizi de etkileyecek. Şiron seyahat ettiği Balık burcundan 9 yıl kalmak üzere Koç burcuna geçiş yaptı Nisan ayında. O yüzden birçoğumuzun hayatındaki bazı temalar tamamen değişiyor olacak. Bunların detaylarını blogda paylaşıyor olacağım. Beni o yüzden sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Aşağıya Instagram, Facebook ve Twitter için hesap linklerimi bırakıyorum. Şimdi Mayıs ayına gelelim. Mayıs ayı çok güzel bir ay. Bu ayın yeni ayı karşıt burcunuz Boğa burcunda. Merkür de burada hareket edecek. 7. evinizde aşklar, ilişkiler, ortaklıklar konularında yepyeni sayfalar açabileceğiniz, yeni adımlar atabileceğiniz çok güzel bir aya işaret ediyor. Tabii ki sizin de elinizi biraz taşın altına sokmanız gerekiyor bununla birlikte. Şimdi Jüpiter burcunuzda biliyorsunuz Kasım'a kadar burada hareket edecek. Jüpiter bu ay Neptün'le üçgen açı yapıyor. Ay sonunda 25 Mayıs'ta. Bu çok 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 güzel bir açı. Fırsat açısı demek bu. Hayallerimizin gerçeğe dönüşebileceği bir açı demek bu. Bu yüzden birinci eviniz ve beşinci eviniz arasında olunca diğer görünümlerle de birleştirince bu ayın aşığı, bu ayın evleneni, bu ayın duygusalı sizsiniz diyebilirim. İlişkilerinizle alakalı geçmiş fırsatları yeniden yaratmaya çalışabilirsiniz. Örneğin geçmişte ilişki yaşadığınız ve unutamadığınız biri varsa, aramak istiyorsanız bu ay yeniden konuşmak için, kendisinden bir şans daha istemek için uygun bir ay olabilir sizin için. Zaten evliyseniz ya da zaten bir partneriniz varsa hayatınızda sizin için zaten oldukça romantik, çok duygusal sürpriz gelişmeler var. Belki de evlenme teklifi alacaksınız. Belki de evlilik yolunda yeni bir adım atacaksınız. En azından işte adı konulacak, yüzükler takılacak vesaire. Yani genel olarak ilişkiler açısından bu ayın şanslısı sizsiniz diyebilirim. Çok güzel ve çok kalıcı adımlar. Bu ayın dolunayı ise Yay burcunda gerçekleşecek 29 Mayıs tarihinde para evinizde. Parayla alakalı bir konuda sonuçlanma, tamamlanma, bir sürecin sonuna gelme durumu söz konusu olacak sizin için. Belki borcunuz vardı, bunu kapatacaksınız. Belki iş arıyordunuz, işe başlayacaksınız. Her neyse parayla alakalı olan konunuz bu aydan itibaren, ay sonundan itibaren o sürecin sonuna geldiğinizi, o sürecin tamamlandığını, yeni bir sayfa açtığınızı ve eski sayfayı kapattığınızı göreceksiniz zaten siz de.
Bunun dışında Venüs 8. evinizde ayın ilk yarısında hemen hemen seyahat edecek. İkizler Burcu'nda olduğu için ortak kaynaklarla alakalı değişken durumlar söz konusu olabilir. Örneğin finans uzmanısınızdır. Bir şirketi siz finanse ediyorsunuzdur. İşte muhasebe vesaire gibi işlerle uğraşıyorsunuzdur. Değişken ve beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Ama ayın ikinci yarısından itibaren bu durum gündeminizde olmuyor olacak artık. Venüs 9. evinize geçecek ayın ikinci yarısı. Bu yüzden daha hareketli, daha seyyah bir zamana geliyorsunuz. Tatil planları yapabilirsiniz. Uzun seyahatler planlayabilirsiniz. Tatil satın alabilirsiniz ya da direkt seyahate çıkabilirsiniz diyebilirim. Venüs 9. evinizdeyken bir gezme, keşfetme isteği, belki yeni insanlarla tanışıp yeni kültürleri görme arzusu içinizde yükselecek diyebilirim. Bu anlamda da sizin için gayet güzel ayın ikinci yarısı gezmeli, keyifli bir zamana işaret ediyor. İnşallah öyle olur. Genel olarak bu arada 16 Mayıs'a dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle yönetici gezegeniniz Mars Kova burcuna geçiyor. 4. evinizde aile ve yuva konuları önemli olacak, odağınızda olacak. Orada böyle bir aktif rol alacaksınız. Ev satışı, ev alımı, taşınma gibi durumlar belki gündeme gelebilecek. Ya da eve gelen giden bir anda fazlalaşıp böyle bir yoğunluk, işte ev trafiğinin, misafirlerin falan arttığı bir dönemde söz konusu olabilir tabii ki. Bunun dışında Mars Uranüs'le 16 Mayıs'ta bir kare açı yapacak. Bu sizin için önemli bir açı. Dolayısıyla 2 gün öncesi ve 2 gün sonrasındaki varsa önemli görüşmelerinizi ertelemenizde fayda var. Bu ay en çok dikkat etmeniz gereken tarih sizin için 16 Mayıs'tır. Bunun dışındaki tarihleri zaten detaylı bir şekilde ben önemli tarihler olduğunda Instagram'da, Facebook'ta falan paylaşıyorum. Oralardan da takip ederseniz ulaşabilirsiniz. Genel olarak güzel bir ay. Sağlığınızla alakalı da bir şey söyleyebilir miyim diye bakıyorum. Belki bir süre Mars'ın 4. evinizde olmasıyla işte böyle bir ateşlenmek, soğuk algınlığıyla evde kalmanız gereken birkaç gün söz konusu olabilir ay içerisinde ama bunu artık çok normal şeyler. Mevsim itibariyle de normal olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında sizi etkileyecek ciddi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Suyla alakalı problemlere dikkat edin. Su patlaması, boru patlaması, ev içerisinde böyle şeylere dikkat edin siz bu ay için. Evi su basması, makinenin bozulması, çamaşır makinesinin falan gibi şeyler olabilir belki. Onun dışında güzel, hareketli bir ay. Umuyorum gerçekten de bol bereketli, bol hareketli bir ay geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın diyorum size.